Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte miniş almaya gidiyoruz. Bu arada şimdi diyeceksiniz kış mı geldi? Resmen Erzincan'a kış geldi arkadaşlar. Şöyle size kombinimi göstereyim. Resmen Erzincan'a kış geldi. O zaman hemen gelin isterseniz dışarı çıkalım. Evet, şimdi hemen şöyle kapıyı açayım. Evet. Şu lambayı kapatalım. Şimdi ben annemle babamı bekleyeyim isterseniz, daha sonra gidelim. Kirli. Kedili. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi aşağı inelim merdivenlerden. Çıkacağımız yer. Evet, bu sefer açtım. Diğer videomda açamamıştım. Allah kahretsin. Evet, buradan da çekebilirim. Burası daha güzelmiş bizim ayından. Evet, şimdi. Bakın <laughs> şunun güzelliğine bakın. Tam fotoğraf çek. Şöyle fotoğrafımı alalım. <laughs> Evet, gidelim. Şöyle isterseniz göstereyim. Şöyle gidelim. Evet. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Nasıl rüzgar var görüyorsunuz. O yüzden uzun kollu giydim. Size göstereyim. Şimdi miniş almak için AVM'ye gideceğiz. Erzincan'a resmen kış geldi. Bu nasıl bir şey ya? Neyse, o zaman babam da gelsin. Hemen arabayı çalıştırıp gidelim. O zaman arkadaşlar AVM'de görüşürüz. Ben bir de yolda birazcık çekeceğim. Şimdi arkadaşlar ben baktım. Şu kediyi beğendim. Şu teklerini almayı düşünüyorum. Şu kediyi beğendim. Bunu alacağım. Bir de bir tane daha alabilirim. Sizce hangisini alabilirim? Kurbağa var mesela. Başka ne var? Bakın şöyle şuradan bakabiliriz. Hemen burayı da göstereyim. Şöyle mesela. Ben bir tane daha seçeyim o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi minişimi aldım ve eve geldim. Başka çeşit bulamadım yani, en güzelleri buydu. Başka bulamadım. Şu an arkasına bakıyorum bu arada. Şöyle çeşitleri varmış ya arkasında. O zaman hiç beklemeden açalım. Bu arada 320 TL fiyatını merak edenler olursa. Şimdi diyeceksiniz nereden aldım bu işi? Toy Shop'tan aldım. Reklam değil. Şimdi açalım. Çok heyecanlıyım ve çok tatlı. Yanında şu kalp şeklinde bir tane kurabiyesi var. Bir tane de böyle çok tatlı bir kedisi var <laughs> yani. O da kendisi tabii. Her neyse.
Hemen açtım. Böyle hemen bir çıkabilse. Evet, şöyle direkt alayım. Ve arkadaşlar işte kartı falan bunun içinde. Evet işte bunu şöyle şöyle koyayım. İşte o çok beklediğimiz miniş. Hemen şuna kartlarını falan çıkarayım. Evet, bakalım. Şuradan minişin şöyle göstereyim. Kartı var. Şöyle göstereyim istersen. Şöyle. Çok tatlı. Şu bu arada bu kod ama neyin kodu? Bu kodun lütfen anlamını biliyorsanız söyleyin. Bu da onun kataloğu. Hemen bakıyorum kataloğuna. Şu an önce ben bakacağım. Daha sonra siz bakacaksınız. Arkadaşlar şöyle bir ceylan var. Ben şu ceylanı çok istiyorum. Ama bulamadım. Üçlü tüp şeklinde var. Tekli bulamadım. O yüzden alamadım. Bir de şu kedi de çok güzelmiş arkadaşlar. Şu. Ama şu ceylan arkadaşlar. Şöyle size de göstereyim önce. Şu ceylanı çok istiyorum. Nerede o ceylan? Ceylan kardeş buradasın. Nerede? Şu ceylanı çok istiyorum arkadaşlar. Neyse. Şunu katlayabilirsem tabii ki. Evet. Bunun kataloğu. Bu arada kataloglar farklı. Benim mesela geçen aldığım miniş şuydu. Onun videosunu falan çekmedim. Şöyle bir tane miniş almıştım. Şöyle göstereyim. Şöyle bir tane kuş bir miniş almıştım. O minişin şeyleri de bu çantada. Durun, gösteremedim. Bu çantada. Şimdi kesin herkes minişi heyecanla bekliyor. Hemen göstereceğim. Onun kataloğu böyleydi. Evet bakın. Onun kataloğu böyleydi. Yeni çıkan minişimizin kataloğu da böyle. Ve arkadaşlar bunda böyle şey var. Bu üçüncü seriymiş. Arkadaşlar serileri farklı. Bakın. Bu üçüncü seri, bu ikinci seri. Bu üç, bu iki. Yeni aldığımız miniş üçüncü seriymiş arkadaşlar. Bu ikinci seriymiş. Bunda da yine şöyle bir kart ve kod çıkmıştı. Bu arada bunun kartı daha şey. Şundan şöyle bir kod çıkmıştı. Bunun kartı bu arada daha ince sanki. Ya da aynıymış. Bunun kartı da böyleydi bu arada.
Evet, şimdi açalım hemen. Siz daha fazla heyecanlandırmadan önce şunun bir kurabiyesini çıkartayım. İçindeki kataloglardaki bu arada şeyler de farklı. Şöyle hemen göstereyim. Mesela bunda şöyle durun. Bu yeni aldığım minişin kataloğunda şöyle. İlk başta mesela ne var? Şöyle göstereyim ben size hemen. Şöyle. Diğerinin kataloğu da böyle, yani aynı şeyler yok. Zaten o üçüncü seriymiş, bu ikinci seriymiş. Öyle bir şeymiş işte. Şöyle. Bakın mesela bunun ilkinde şu var. Anlatabiliyor muyum? Farklıymış yani. Neyse, o zaman siz daha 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 fazla bekletmeden hızlıca açalım. Şimdi önce bir kurabiyesini çıkartabilirsem. O kadar zor çıkıyor ki. Hemen şunu şöyle arkasından böyle bağlamışlar, açacağım. Çok tatlı. Hemen açacağım. Bu arada hastayım. Böyle yapmama bakmayın, hasta olduğum için. Ama şu an yapamıyorum ki, açamıyorum yani. Düşmesin diye bağlamışlar arkadaşlar. Hemen onu açayım. Ay, bir türlü açamadım. Ne zor şeymiş ya. Açamıyorum. Niye böyle bağladınız kardeşim? Hadi açıl. Ay, keseceğim artık. Ben videoyu durup hemen bunu açıp geliyorum. Önce ya da şunu çıkarmaya çalışayım. Hadi. Öyle zor ki. Bu niye bu kadar zor? Tamam, ben videoyu durup bunları çıkartıp geliyorum. Yoksa çok sıkılacaksınız. Evet arkadaşlar, şimdi minişi annemden yardım alarak çıkardım. Kendim çıkarmaya çalıştım. Olmadı. Sizi ve kendimi de bekletmemek için hemen şey yapıyorum ve bu kedinin şirinliği, şu an bakıyorum nasıl bir şey diye. Şöyle ve çok tatlı. Hemen bir istersen oynatayım şöyle. Merhaba. Benim adım Limon. Cheesecake mi olsun? Cheesecake olsun. Şöyle göstereyim. Merhaba, benim adım Cheesecake söylemedim. Merhaba, benim adım Cheesecake. Yanında kurabiyem de var arkadaşlar. Bu arada paketin son hali, ilk hali, son hali.
Öyle zor çıkıyor ki bu miniş. Öyle zor çıktı ki. Hafif sanki çıkarken yamuldu gibi ama bence yamulmadı ya gerçi. Şöyle göstereyim kurabiyesini de. Şöyle kurabiye var kalp şeklinde. Çok tatlı. Şu arkasında göstereyim ama aynı zaten. Evet. Şöyle kurabiyesi var. Kuyruğuna kurabiyesini koyabiliriz. Şöyle patileri falan var. Çok tatlı ya. Bayıldım ben bu minişe. Allah kahretsin. Evet. Çok tatlı. Şunun tatlılığına bir bakar mısınız? Ay telefonumun şarjı 5. Hemen kapanabilir bir dakika. Ay. Bir dakika ben bir kaydı durdurup bir telefon şöyle bir. Şu an telefonun ışığını arttırıyorum arkadaşlar. Telefon şey oldu da. Işık gitti de hani şarj 5 olunca ışığı gidiyor ya. Ya da işte 10'u düşünce 15'e düşünce falan. Şöyle çok tatlı bir kedimiz var sonuç olarak, çok tatlı. Bir de yanında şöyle bir kurabiyesi var. Hemen yiyelim. Yiyelim. Yedirtelim. Şöyle koyayım. Çok tatlı. Kuşumun yanına arkadaş geldi ama benim minişlerim bu kadar olmakla bitmiyor. Daha birçok minişim var. Çok değil ama yine de birazcık minişim var işte. Ve almaya devam edeceğim. Ben tam bir miniş hayranıyım. Sizce hangisi güzel? İkisi de çok güzel ama bence bundan daha güzel kedi. Ben biliyorsunuz kedilere bayılırım. Ve çok tatlı. Bu arada bunların ikisi çok uymadım birbirlerine. Bence çok uyudular. İkisi de yeşil ya, yani bunun gözleri falan yeşil. Çok tatlı. Şöyle arkasında göstereyim size. Burada ne yazıyor demeyin. Kameradan şu an ters gösteriliyor bu arada. LPS yazıyor. Şu taraftan okursanız şöyle. Böyle saçını bile bağlamışlar. Çok tatlı. Evet, çok tatlı. Bayıldım. Kafası da dönebiliyor ama şöyle dönebiliyor. Nasılmış? Böyle. Dönemiyormuş gerçi. Dönüyormuş da. Anladım. Çok tatlı. Şöyle bir kedi. Aa, çok tatlısın. O zaman kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bu arada bunun gibi video diyorum. Bunun gibi vlogların gelmesini istiyorsanız like'a bakacağım, izlenmeye bakacağım ve bakacağım bu video attıktan sonra abonem arttı mı? En çok benim için önemli olan ne? Abone. Bu yani. Benim için en çok önemli olan şey abone. Bakacağım. Eğer bu tarz, bir de ben şöyle diyeyim. Eğer bu tarz vlogların devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bir de abone olmayı. O zaman hoşça kalın.